Değerli traktörüm nokta com izleyicileri, ben Funda, ziraat mühendisiyim. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biraz organomineral gübrelerden bahsetmek istiyorum. Bu aslında çok derya deniz olan çok geniş bir konu değil. Ama şu anda gübre maliyetleri, her şeyi düşündüğümüz zaman alternatifler de düşünmek istiyoruz aslında. Bu organomineral gübre maliyet olarak biraz <clears throat> pahalı bir gübre açıkçası diğer klasik gübrelere göre. Fakat bunu biraz konsantre gübre olarak düşünebilirsiniz. Çünkü daha az ürünle daha fazla veya eşdeğer bir verim alabiliriz. O yüzden biraz bu konudan da bahsedelim. En azından bu konu üzerine sohbet edelim istedim. Yine sizin de bu organomineral gübre özelinde herhangi bir sorunuz olursa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. O zaman videomuza başlayalım. Evet değerli traktörüm nokta com izleyicileri. Ee, öncelikle organomineral gübre nedir? Bundan, e, bunun tanımıyla bahset-, başlamak istiyorum videoya. Organomineral gübre, organik, e, daha doğrusu kimyasal gübre ile, bizim bildiğimiz kimyasal, kimyevi gübreler ile, e, organik karakterli mineral gübrelerin birleşmesi sonucu ikisinin, e, bir gübre halinde çıkma sonucu oluşur. Yani hem organik madde hem de kimyevi gübrenin karışımından oluşuyor aslında organomineral gübre. Uygun dozlarda birleşimiyle oluşuyor. İçerisinde azot, fosfor, potasyum, çinko, kalsiyum gibi, e, besin elementlerinin yanında bir de, e, organik madde, organik karakterli, e, ürünler var. Asit, fulvik asit gibi, e, gübreler, e, ürünler var içerisinde. Biz biliyoruz ki Türkiye toprakları özellikle organik madde açısından ciddi sorun yaşayan fakir, e, topraklar aslında. E, geçmiş yıllarda bundan, e, epey uzun bir süre önce, e, süre önce organik madde miktarlarımız topraklarımızda aslında yeter düzeydeymiş. Fakat daha sonra yaptığımız yanlış gübreleme, bilinçsiz gübreleme, bilinçsiz ilaçlama, e, topraklarımızın sürdürülebilirliğini, e, azalttığımızdan dolayı, e, topraklarımızda organik maddemiz zaman içerisinde düştü. Ve şu anda yüzde birin altında, e, organik madde içeriği ki olması gereken yüzde üç civarları, yüzde üç ve üzeri aslında. Ben Türkiye ortalamasından yine bahsediyorum, yüzde birin altında. E, o yüzden biz aslında burada şunu düşünmeliyiz değerli çiftçilerimiz, organik maddeyi nasıl arttırabiliriz? Aslında organik maddeyi, e, eğer mümkünse çiftlik gübresi, fakat burada dikkat etmemiz gereken şey iyi yanmış bir çiftlik gübresi. E, çünkü yanmış olmayan bir çiftlik gübresi çöptür. Yani toprağa hem, e, faydası olmayacağı gibi hem de yabancı ot sorunu getirir. E, toprağı taşır, içerisindeki yabancı otları taşır, e, toprakta yani bitkide verim kaybına yol açar. Çünkü iyi yanmış olması belirli koşullarda, e, iyi yanmış olması bizim kullanacağımız çiftlik gübresi için veya tavuk gübresi olabilir. Bunlar için ana önemli şeydir aslında iyi yanmış bir gübre, e, ahır gübresi olması. E, biz ahır gübresi verebiliriz. E, yine tavuk gübresi verebiliriz.
E, hümik asit, fulvik asit, leonardit, yeşil gübreleme yapabiliriz eğer tarla bitkileri yetiştiriyorsak. E, bu gibi yöntemlerle topraklarımızdaki organik madde içeriğimizi arttırmaya gitmeliyiz aslında. E, topraktaki organik madde aslında hem e, top bes-, kullanacağımız gübrenin daha az kullanımıyla daha fazla bir etki almak, hem toprağımızın su tutma kapasitesini arttırmak, su geçirgenliğini arttırmak, e, toprakta homojen bir yapıya e, şey olmak, vesile olmak, e, içerideki mikrobiyal, mikrobiyolojik aktivitenin sağlanması ki mikrobiyolojik aktivite demek e, topraktaki besin elementlerinin daha fazla bitki bünyesine alınabilmesi demek. Mikro, mikroorganizmalar ve makroorganizmalar topraklar için çok elzem canlılardır. Onları korumamız gerekiyor. E, bu gibi sebeplerle organik madde miktarımızı arttırmamız gerekiyor. E, ondan dolayı aslında hem kimyevi gübreyi hem organik karakterli gübreyi bir arada nasıl yapılırız diye düşünüp organomineral gübreleri çıkartmışlar ki son zamanlarda çiftçilerimiz tarafından çok da talep görüyor değerli çiftçilerimiz bu organomineral gübreler. Peki bunların faydaları nelerdir? Yine söylediğim gibi topraktaki havalanmayı arttırır, kök gelişimini arttırır, su tut-, tutma kapasitesini arttırır, topraktaki kaymak tabakanın oluşumunu azaltır, e, ağır metalleri ve toksit e, kalıntıları bitki bünyesinden e, daha fazla etkilenmemesine e, neden olur. E, ona, onun haricinde bir topraktaki erozyonu önler, bu da önemlidir. Tohumların hızla çimlenmesine e, vesile olur. E, bunun yanında kullanılan gübresin, gübrelerin etkinliğini arttırır. E, besin alımını arttırır yine dediğimiz gibi. Meyve verimini destekler, kalitesini destekler. E, topraktaki bitkinin canlanarak büyümesini sağlar. E, birçok aslında organik gübrelerin, organomineral veya gübrelerin e, ciddi bir faydası vardır bu e, bağlamda baktığımız zaman. Ondan dolayı mümkün, mümkün olduğu kadar organik karakterli organomineral olur veya sadece organik madde ilavesi olur, toprağımıza yapmamız gerekiyor. Neden organomineral gübre kullanmamız gerekiyor? Çünkü organomineral gübre az önce söylediğim gibi azot, fosfor, potasyum, çinko gibi besin elementleri, bunun yanında hümik asit, fulvik asit, organik madde gibi bileşenleri de bünyesinde bulundurduğu için bütün olayı tek seferde verebiliyoruz aslında. Bu da bizim e, üründe kaliteyi arttırmamızı sağlıyor. Bundan dolayı biz e, topraklarımızda organik karakterli gübreler veya organomineral gübreleri kullanmamız gerekiyor. Dediğim gibi organik karakterli gübreleri biz mümkün mertebe toprağa vermeliyiz. E, organomineral gübre biraz daha dediğim gibi pahalı bir gübre ama e, şu anda zaten ciddi anlamda gübrelerde artış, fiyatlarda artış söz konusu. Umuyoruz ki bu konuda da yapılandırmaya gidilir. E, çiftçilerimizden bu yönde şikayet alırken hani bunların alternatiflerini de düşünmemiz gerekiyor. E, ne yapabiliriz? Nasıl biz e, bu Gübrelerden biraz daha kısıp veya bu maliyetlerden biraz daha nasıl kurtulabiliriz? Aslında yine söylüyorum, çiftçilerimize biz mesela şöyle çok basit bir örnek vereceğim değerli çiftçilerimiz. Biz aradıklarında bizlere işte ne kadar gübre atayım? Biz diyoruz ki örnek veriyorum mısır için dekara otuz kilo D A P atabilirsiniz diyoruz. Ama diyorlar ki D A P gübresi pahalı. O zaman diyoruz ki dekara altmış kilo üç on beş gübresi atın. E diyorlar ki işte e, üç on beş gübresi, e, işte o zaman yerine üç on beş gübresi atayım işte altmış kilo. Ama şunu kaçırıyorsun, kaçırıyorlar çiftçilerimiz. Şimdi dekara otuz kilo D A P gübresiyle dekara altmış kilo D A P gübresi demek bir çuvala elli kilo desek aslında bir dekara biz e, yarım çuval hemen hemen verebilecekken D A P gübresinden ama e, altmış kilo veriyoruz üç on beş gübresinden, bir çuvaldan da fazla veriyoruz aslında. Yani orada D A P gübresine on tane almak varken üç on beş gübresinden biz yirmi yirmi beş tane almak durumunda kalıyoruz. Aslında gene aynı paraya geliyor. Ondan dolayı e, bu gübre seçimi yaparken hem e, toprak analiz sonucunuza göre dekara bu az demeden e, toprak analizi neticesinde verilen gübreleme göre toprak analizi, e, toprakta gübreleme yapmanızı öneriyoruz. E, ve daha az kullanmanızı öneriyoruz. Bu hem maliyet açısından da şu an zaten bir e, ciddi bir artış var. Hem maliyeti düşürebilmek adına hem de toprağımızı daha az kirletmek adına. Çünkü kimyasal gübreler adı üstünde e, toprağımız ne kadar çok verdikçe o kadar tuzlulaşacak ve çoraklaşacaktır ileriki dönemlerde. Toprağımızın sürdürülebilirliği açısından da daha, daha az gübre verebiliriz değerli çiftçilerimiz. Ee, bu konuda biraz daha hassas davranabiliriz. Ondan dolayı gübre seçiminde ve gübre kullanımında doğru dozda, doğru zamanda ve bilinçli gübreleme yapmak çok önemli. O yüzden ben bugün sizlere biraz organomineral gübrelerden bahsetmek istedim. Evet değerli çiftçilerimiz, bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.